Merhaba arkadaşlar, bugün makyajlı Seat Ibiza ile birlikteyiz. Bu benim çok sevdiğim bir otomobil türü. Neymiş çok sevdiğim otomobil türü? Hızlı ve küçük hatchback'leri çok severim. Özellikle de iyi yol tutanları tabii ki. Fakat üç kapılıları yeğlerim her zaman ama artık üç kapılı otomobil kalmadı gibi bir şey. Markalar en sportif otomobillerini bile beş kapılı olarak üretiyor. Otomotiv endüstrisinde bütün sevdiğimiz özellikler bir bir ölüyor. Yakında belki bunları bile mumla arayacağız. Seat Ibiza markanın bin dokuz yüz seksen dört yılından beri ürettiği bir model. Hatta İspanyol markanın dünyada sevilmesine neden olan model bile diyebiliriz. beşinci nesil Ibiza iki bin on yedi yılında tanıtıldı ve geçtiğimiz yıl makyajlandı. Bu otomobil Volkswagen grubunun M Q B A sıfır platformunda üretiliyor. Bu platformda üretilen çok otomobil var. Seat Arona ilk akla gelen otomobil tabii ki. Skoda tarafına baktığımızda Kamiq ve Scala'yı da görüyoruz. Ayrıca Fabia da tabii ki bu platform üstünde üretiliyor. Volkswagen'e geçtiğimizde ise Polo, Taigo ve T-Cross'u görüyoruz. Yani oldukça popüler bir platform. Makyajlı Seat Ibiza Türkiye'de iki donanım paketiyle satılıyor. Biri Style, biri de F R. Şu anda F R'ın içindeyiz. Motor seçenekleri ise üç tane. bir litrelik motor seksen beygir güçle başlıyor. Eco T S I versiyonu ise yüz on beygir gücünde ve D S G şanzımanlı. Bu her iki motor Style donanım paketiyle sunuluyor. F R'da ise dört silindirli yüz elli beygir bir buçuk litre motor bulunuyor. Son zamanlarda anlatırken en sıkıldığım konu fiyat. Çünkü şu anda söylediğim fiyat iki gün sonra bile geçerli olmayabiliyor. Ayrıca fiyatlar çok yüksek. Yine de söylemek zorundayım. Ibiza fiyatları şu anda üç yüz otuz iki bin liradan başlıyor. Fakat yarın ne olur bilemem. F R'da ise beş yüz on yedi bin liraya kadar çıkıyor. Tabii bir de on bin dokuz yüz liraya satılan F R Plus paketi var. Bence fiyatına göre çok yüksek bir donanım ekliyor otomobile. Yani bu otomobili alıyorsanız F R Plus paketini de alın derim. Dijital gösterge geliyor, multimedya ekranı büyüyor. Kablosuz full link özelliği geliyor. Yine eklenen özellikler arasında uzun far asistanı da mevcut. Ayrıca sürüş destek sistemleri de artıyor tabii ki. Yarı otonom seyahat asistanı geliyor ki bence bu önemli bir özellik. Adaptif hız sabitleyici de bu pakette gelen özellikler arasında. iki bin on yedide tanıtılan Seat Ibiza bence zaten şık ve sportif bir otomobildi. Makyajla birlikte daha da güncellendi. F R'da mercekli full L E D farlar bulunuyor. Ayrıca makyajla birlikte jant tasarımları da değiştirilmiş. Ve artık Ibiza logosu el yazısıyla yazılıyor. Ayrıca Seat logosunda da bir güncelleme var. Renklerde de bir takım güncellemeler var. Safir mavi ve asfalt mavi adında iki renk seçeneği de gelmiş durumda. Otomobil tam küçük sınıf ebatlarında. Uzunluğu dört bin elli dokuz milimetre, genişlik bin yedi yüz seksen, yükseklik ise bin dört yüz kırk yedi milimetre olarak veriliyor. Aks aralığı ise iki bin beş yüz altmış dört milimetre. Otomobil normalde on yedi inç jantlarla geliyor fakat test otomobilimizde on sekiz inçler var. Lastik ebadımız iki yüz on beş kırk R on sekiz. Ibiza'nın genelinden bahsettiğimize göre iç mekan detaylarına geçebiliriz. Şimdi müsait bir yer bulalım ve kabinden bahsedelim. Evet, durduğumuza göre iç mekandan bahsedebiliriz. Tabii ki her zaman olduğu gibi önce genişlik. Artık çoğunuz biliyorsunuz benim boyum bir seksen yedi fakat ön koltukta rahatım. Bunun küçük sınıf bir otomobil olduğunu unutmamak gerekiyor. Genişliği ona göre değerlendirmemiz lazım. Fakat gerek baş mesafesi olsun, gerek Diz mesafesi, yani dizim hiçbir yere sürtmüyor. Orta konsola da sürtmüyor. Oldukça rahatım. Kendimi de gerçekten ferah hissediyorum. Açılır cam tavanın bunda etkisi büyük. Hemen oturma pozisyonuna bakalım. Direksiyonumuzun hem derinlik hem de yükseklik ayarı var. Kendinize göre ideal sürüş pozisyonunuzu bulmak kolay. Sürücü koltuğuna bakalım. Yükseklik ayarı bir kolla yapılıyor. Elektrikli değil. Fakat ayar zor değil. Evet, şu anda ben ideal sürüş pozisyonunda sayılırım. Bel ayarında yine yuvarlak bir kolla yapıyorsunuz. Hemen malzeme kalitesine bakalım. Ön konsolun üstündeki doku çok hoşuma gitti. Ayrıca yumuşak bir yapısı var. Yine ön konsolu boydan boya geçen alüminyum görünümlü kaplama da çok şık. Test otomobilimiz F R donanımlı olduğu için kırmızı detaylar da mevcut. Hatta bu kırmızı detayları koltuk dikişlerinde, kemerlerde falan da görmek mümkün. Yani otomobil sportif bir havaya sahip. Kırmızı dikişler üç kollu direksiyon simidinde de mevcut. Direksiyon simidinin altı düz. Alüminyum doku direksiyon simidinde de yer alıyor ve altında F R yazıyor. Yani şu anda Türkiye'deki en donanımlı ve sportif Ibiza'da olduğunuzu anlıyorsunuz. Elektrikli cam ve dikiz aynaları butonları kapı kolunda. Ulaşmak çok rahat. Zaten birçok modern otomobilde artık böyle. Far kumandası da direksiyonun sonunda kokpitte yer alıyor. Hemen on nokta yirmi beş inçlik dijital gösterge paneline gelelim. Bu gösterge paneli F R Plus paketiyle birlikte geliyor. Oldukça detaylı bir gösterge. Görüntüyü değiştirebiliyorsunuz. Ben yuvarlak kadranları sevdiğim için sürekli o pozisyonda kullanıyorum ama bakalım neler varmış. Minimize edilmiş bir bölüm var. Devir saatinin solda, hız göstergesinin sağda olduğu fakat farklı tasarımı olan bir bölüm var. Demin dediğim gibi benim sevdiğim yuvarlak göstergeler mevcut. Ayrıca ortadaki bölümü de değiştirebiliyorsunuz. Şu anda sürüş destek sistemlerinin bölümünü görüyorum. Harita mevcut. Radyo bilgilerini görebiliyorsunuz. Telefon bağladığınızda onu görüyorsunuz. Periyodik servisine ne kadar kaldı onu da görmek mümkün. Ve benim sürekli kullandığım yol bilgisayarı bölümü mevcut. Ayrıca ortadaki bilgileri kendiniz de değiştirebiliyorsunuz. Bence detaylı ve görsel kalitesi de tatmin edici bir sistem. Dijital göstergenin dışında solda hararet göstergesi ve sağda yakıt göstergesi de bulunuyor. Hemen dokuz nokta iki inçlik multimedya sistemine gelelim. Bu da F R Plus paketiyle birlikte geliyor. Şu anda ana ekrandayız. Dokunmatik olarak ses kontrollerini yapabilirsiniz. Navigasyon mevcut. Bluetooth'a bağlayabiliyorsunuz. Radyo mevcut. Hemen sesini kısalım tabii ki. Kablosuz olarak Apple CarPlay ve Android Auto'ya bağlamak da mümkün. Bu da benim hoşuma giden bir özellik. Ekran çift sayfadan oluşuyor. Otomobille ilgili bölümleri de görebilirsiniz. Yol bilgisayarı verileri burada da var mesela. Bence detaylı, kullanışlı bir sistem. Hızlı çalışıyor. Ayrıca el hareketlerinize de duyarlı. Gördüğünüz gibi. Multimedya sisteminin altında çift bölgeli otomatik klima yer alıyor. Onun altında da kablosuz şarj bölmesi var. Kablosuz şarj bölmesinin üstünde iki adet U S B C çıkışı görüyorum. Otomobilde anahtarsız giriş ve çalıştırma mevcut. Vites kolumuz joystick tarzında değil. Ben bunu daha çok seviyorum. Çok klasik bir adam olduğum için. Sürüş modlarını direksiyonun solundaki bir butonla ayarlıyorsunuz. Bakalım neler varmış. Eco var, normal var, sport var ve kişiselleştirilebilir bir bölüm var. Ben sürekli Eco'da kullanıyorum. Burada stop start sisteminin de butonu bulunuyor. Elektrikli bir park freni mevcut değil. Ben bunu daha çok seviyorum çünkü canım istediği zaman yanlayabiliyorum. Böyle performanslı bir otomobilde aslında klasik bir el freni olması işe yarıyor.
Koltuklar kumaş fakat tasarımlarını çok beğendim. Yanal destekleri de çok iyi. Otomobilin sportifliği koltuklarda da hissediliyor. Yani genel olarak kaliteli ve donanımlı bir otomobil Ibiza. Tabii ki F R donanım paketinden bahsediyorum. Günlük kullanımda neredeyse arayacağınız bütün donanımlar mevcut. Keşke şu da olsaydı demiyorsunuz. Zaten daha fazlasını istiyorsanız daha üst sınıf otomobillere geçmek zorundasınız. Hemen torpido gözüne de bakalım. Oldukça geniş ve derin. Birçok eşyanızı buraya koyabilirsiniz. Kapı içlerinde de yeterli alan var. Kolçağın altına bakalım. Burası dar ama derin bir alan bulunuyor. El frenin sağında iki adet bardaklık mevcut. Onun da arkasında küçük bir bölme var. Yani yeterince kullanışlı bir otomobil olduğunu söylemek mümkün. Ön taraftan bahsettiğimize göre o zaman şimdi arka koltuğa geçelim. Bakalım orası da beklediğimiz kadar geniş mi? Evet, Seat Ibiza'nın arka koltuğundayım şu anda. Aslına bakarsanız küçük sınıf bir otomobil için yeterli genişlik var. Ön koltuk bana göre ayarlı. Diz mesafem iki parmak kadar bulunuyor. Baş mesafem ise yine iki parmak kadar var. Yani aslında tam sınırdayım diyebilirim. Fakat rahatsız değilim. Böyle uzun yola gider miyim? Biraz zor olabilir ama küçük sınıf bir otomobil olduğunu unutmamak gerekli. Sonuçta rakiplerin de genişliği hemen hemen bu kadar. Hatta Ibiza'nın birçok rakibinden geniş olduğunu söylemek mümkün. Arka taraf için tavanda bir oyuk var. Bu da baş mesafesini rahatlatıyor. Onun dışında arkada pek bir özellik olduğunu söyleyemeyeceğim. Ibiza F R tam bir sürücü otomobili. Arkada oturulacak bir otomobil değil bence. Arkadaki malzeme kalitesi de yeterli görünüyor. Sert plastikler var gerçi ama elektrikli camlar tabii ki arka içinde mevcut. Hoparlörlerimiz var. Kırmızı çizgili emniyet kemerleri çok şık. Onları çok beğendim. Arkada da aynen devam ediyorlar. Bir kolçak yok. Yani dediğim gibi arkada pek bir özellik yok. Fakat küçük sınıf bir otomobil için yeterli genişlikte. Zaten en önemlisi de bu. Kapı içlerindeki cepler de ufak sayılır. Bir şişe falan koymak imkansız. En fazla telefonunuzu ya da küçük eşyalarınızı koyabilirsiniz. O zaman tekrar sürüşe devam edelim. Evet, kabinden de bahsettiğimize göre sürüşe geçebiliriz ama önce ses tanıma özelliği olduğunu galiba anlatmayı unuttum. İspanyolca hola hola diyerek sistemi aktif hale getirebiliyorsunuz. Hemen bagaj hacminden de bahsedelim. Otomobilin bagajı üç yüz elli beş litre, yani küçük sınıf bir otomobil için tatminkar bir genişlikte. Ayrıca arka koltukları yatırarak mevcut hacmi de genişletebilirsiniz. Sürüşe geçmeden önce gürültüden de bahsedelim. Ibiza F R sert bir otomobil. Zaten F R paketinin süspansiyonu da daha farklı. Biraz daha sert, alçak ve sportif. Fakat çok abartıya kaçmamışlar. Darbe yemiş hala iyi. Tabi süspansiyon sertleştikçe bozuk zeminlerde kabine yansıyan sesler de çoğalabiliyor. Ayrıca sert süspansiyonlu otomobillerde uzun dönemde trim sesleri de çoğalır. Çünkü tahmin ettiğiniz gibi sarsıntı daha fazla. F R'da Volkswagen grubunun en sevdiğim motorlarından biri yer alıyor. bin dört yüz doksan sekiz C C'lik dört silindirli motor yüz elli beygir gücünde ve bu gücü beş bin altı bin devir dakika aralığında veriyor. Tork ise bin beş yüz üç bin beş yüz devir dakika aralığındaki iki yüz elli Newton metre.
Bu motoru birçok Volkswagen grubu otomobilde kullandım. Çok daha ağır yapılı modelleri bile yeterince iyi hızlandırıyordu. Ayrıca tüketimi de her zaman düşük olmuştur. Çünkü silindir kapatma özelliği var. Koşullara uygun olduğunda iki silindir devre dışı kalabiliyor. Ben de özellikle iki silindirle gitmek için <laughs> bayağı uğraşıyorum. Tabii küçük sınıftaki Ibiza'nın ağırlığı çok yüksek değil. bin yüz elli altı kilogram bir ağırlığa sahip. Bu nedenle yüz elli beygirlik motor neredeyse G T I'lere yaklaşan bir performans sunuyor. Maksimumumuz iki yüz on altı kilometre bölü saat. sıfır yüz kilometre bölü saat hızlanma ise sekiz nokta bir saniye. Bu motor yedi ileri D S G çift kavramalı otomatik şanzımanla uyum içinde çalışıyor. Vites geçişleri çok seri ve sarsıntısız. Ayrıca vitesleri direksiyonun arkasındaki petlerle de kumanda edebiliyorsunuz. Ki sportif bir otomobilde bu olmazsa olmaz bir özellik. Hemen dörde düşürdüm, üçe düşürdüm. Gördüğünüz gibi hemen hızlanıyor ve çok hızlı vites değiştiriyor. Vites düşürürken de yeterince hızlı. Yani tam benlik bir otomobil. Çok yağmur yağıyor ama biraz sonra bir performans denemesi yaparız. Şimdi tüketime gelelim isterseniz. W L T P normuna göre yüz kilometredeki ortalama yakıt tüketimi beş nokta yedi ila altı nokta dört litre arasında veriliyor. Depo hacmi kırk litre. Yani otomobili ekonomik kullandığınızda yeterli bir menzile ulaşabiliyorsunuz. Peki ben ne tükettim? Biliyorsunuz ben her zaman dikkatli kullanırım. Tabii otomobili anlamak için arada performanslı sürüşler de yapıyorum. Benim yüz kilometredeki ortalama tüketimim altı litre oldu. Bence bu iyi bir değer. Sonuçta performanslı bir otomobil. Az yakmak için sağ ayağınıza hakim olmanız gerekiyor. Fakat ben bunu başarıyorum zor da olsa. Şimdi bir sıfırdan kalkıp otomobilin hızlanmasını size de göstermek istiyorum. Fakat trafik çok yoğun. Ayrıca yağmur da var. Bakalım uygun bir an yakalayabilecek miyim? Bu arada durmadan önce sport modu alalım ki sport modda hızlanmayı daha net görebiliriz. Pek deneyebilecek gibi görünmüyoruz arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Önce bir elli kilometreden hızlanalım. Şu anda elli kilometrede hızlandım. Vitesi ikiye düşürdü. Yüzü çok rahat geçtim. Fakat yavaşlamak zorundayım. Gördüğünüz gibi gayet iyi hızlanıyor. Biz bugün sıfırdan kalkamayacağız galiba. Evet, performans denemesi yapmadan önce o zaman yol tutuştan bahsedeyim biraz. Önden çekişli Ibiza yola çok iyi tutunuyor. Zaten biraz evvel söylediğim gibi F R'ın süspansiyonu da farklı. Virajlı yollarda arkası çok stabil. Ayrıca önden kayma eğilimine de çabuk girmiyor. Direksiyon da otomobilin sportif karakterine uygun. Net tepkiler veriyor. Mesela sport moddaki sertliği çok ideal bence şu anda. Frenler de bu hızlı otomobili güzel bir şekilde dizginleyebiliyor. Panik frende bile güvende olduğunuzu hissediyorsunuz. Otomobil dümdüz bir çizgide yavaşlıyor. Zaten artık yeni nesil otomobillerde bunlardan bahsetmek bana saçma geliyor. Frenleri kötü hissettiren, yol tutuşu kötü olan otomobil kalmadı gibi bir şey. Yani artık iyi otomobille kötü otomobil arasındaki farkları daha ince çizgiler belirliyor. Tabii ki hala çok daha iyi yol tutan otomobiller var. Fakat yeni üretilen otomobillerin hemen hepsi güvenli. Zaten önemli olan da bu. Peki klasik sorumuza gelelim. Ben bu otomobili alır mıyım? Ya küçük sınıf bir otomobile beş yüz bin liranın üstünde fiyat ödemek bana çok çok saçma geliyor.
O yüzden fiyattan bağımsız değerlendirmem gerekli. Fiyatını kafama hiç takmasam ben Seat Ibiza'ya sahip olmak isterdim. Gerçekten günlük kullanımda çok kullanışlı. Ayrıca çok performanslı ve yakıt tüketimi de düşük. İçinde kendimi sıkışmış da hissetmiyorum. Özellikle ön koltuklar yeterince ferah. Donanım çok zengin. Yani özellikle şehir içi kullanımlarda Ibiza çok iyi bir otomobil. Bence sınıfın öne çıkan modellerinden biri. O yüzden kesinlikle alırdım ve tavsiye de ederim. Fakat işin içine fiyat girince tabii ki her şey allak bullak oluyor. Sonuçta rakiplerin fiyatları da yüksek. Üstelik böyle bir paket sunan pek rakip marka da yok. İlk aklıma gelen yüz otuz beygirlik Corsa ve Peugeot iki yüz sekiz oluyor. Onlar da keyifli otomobiller. Ben onlara yavru G T I'ler diyorum. Buna da yavru Cupra diyelim o zaman. Gerçi artık Cupra ayrı bir marka oldu ama ben hala ısrarla performans denemesi yapmak istiyorum fakat uygun bir yol bulamıyorum. Aslında şu anda testi bitirdik sayılır. Hiç olmazsa kalkıştan elliye altmışa kadar çıkabilsek yetecek bana ama hemen arkam doldu. Tam duramayacağım ama biraz gazlayayım. Yol çok bozuk ya. Bu otomobilin tadını çıkarabilmek için dağ yollarına gitmek gerekli. Buralarda olacak iş değil. Yine gazlıyorum. Umarım bump yoktur. Güzel gidiyor arkadaşlar. Çok net. Şu arkamdaki Chevrolet yüzünden bir türlü rahat gazlayamadım. Evet, hiç uygun bir alan değil ama yine bir hızlanma göstermeye çalışayım. Gazladım. altmışı geçtik bu sefer. yüze geldik, yeter. Fren testi de yapmış olduk böylece. Bakın. Her şeyim uçtu. Bütün telefonlar falan her şey uçtu ama. Panik durunca dörtlüler de yanıyor. Evet, bu kadar apaçilik yeter diyelim o zaman. Testimizi kapayalım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hala on bin abone olamadık. Bu beni çok üzüyor ve kızdırıyor. Kendi hatalarımın da farkındayım. Neyse, düzelteceğiz diyelim. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.